33. Bölüm Kanaatin fazileti. Bilmek gerekir ki fakir olanın kanaatkar olması, başkasının elindekinde tamah etmemesi, onların elindekilerde gözü olmaması gerekir. Ne yoldan olursa olsun kazanıp zengin olayım diye hırsa kapılmamalıdır. Bunu sağlamak da ancak şöyle mümkün olabilir. Yiyecek, giyecek ve meskenin zorunlu olanları ile en azı ve en ucuz olanları yetinmelidir. Uzun emelle olmamalı, günlük veya aylık ile yetinmelidir. Daha uzun süreli ihtiyaçları düşünerek kalbini meşgul etmemelidir. Eğer gönlünde çok mal biriktirme arzusu yahut uzun emel belirse, bu durumda kanaatkar olma şerefini kaybetmiş olur. Bu durumda kaçınılmaz olarak başkasının elindekine tamah etme, hırs zilletine düşmek gibi kötülüklerle kirlenmiş olur. Hırs ve tamah da kendisini düşük ahlaklı olmaya, insanın şerefini lekeleyen kötülükleri işlemeye iter. Zaten insanoğlu yaratılıştan hırs, tamah ve kanaat azlığına yatkın bulunmaktadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. İnsanoğlunun iki vadi dolusu altını olsa hemen bir üçüncüsünü ister. İnsan oğlunun gözünü ancak toprak doyurur. Allah Celle Celaluhu tövbe edenlerin tövbesini kabul buyurur. Ebu Vakid el-Leysi radıyallahu anh anlatır. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme vahiy indiğinde bizler onun yanına giderdik, inen vahiyleri bize öğretirdi. Yine bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gitti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Biz insanlara namaz kılsınlar ve zekat versinler diye malı verdik. İnsanoğlunun bir vadi dolusu altını olsa bir ikincisini ister. Eğer iki vadi dolusu altını olsa bu durumda üçüncüsünü ister. İnsan oğlunun gözünü ancak toprak doyurur. Allah Celle Celaluhu tövbe edenlerin tövbesini kabul buyurur. Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh anlatır. Berae yani Tövbe suresi büyüklüğünde bir sure indirilmişti. Bu sure daha sonra kaldırıldı. O sureden hatırda kalanlardan biri şu idi. Şüphesiz Allahu Teala bu dini fazla malı olmayan bir toplum ile güçlendirecektir. Eğer insanoğlunun iki vadi dolusu altını olsa üçüncü bir vadiyi ister. Adem oğlunun gözünü ancak toprak doyurur. Allah tövbe edenlerin tövbesini kabul eder.
Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. İki heves asla doymak bilmez. İlim hevesi ve mal hevesi. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. İnsanoğlu yaşlanır fakat iki şey onunla birlikte hep genç kalır. Uzun emeller ve mal sevgisi. Bu açıklamalardan mal hırsı ve tamahkarlığın insanın yaratılışından gelen, onun sapmasına, helak olmasına sebep olan bir özellik olduğu anlaşıldığından Allahu Teala Celle Celaluhu ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kanaatkar olmayı övmüşlerdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Allahu Teala'nın İslam dinine hidayet ettiği kişiye müjdeler olsun. Onların geçimi zaruri ihtiyaçlarını yetecek kadar olur ve buna kanaat ederler. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Gerek fakir olsun, gerekse zengin, herkes kıyamet günü sadece zaruri ihtiyaçlarının verilmiş olmasını temenni edecekler. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Zenginlik mal çokluğundan değildir. Asıl zenginlik gönül zenginliğidir. Yani hiçbir şeye ihtiyaç duymamasıdır. Yine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aşırı ihtirasa kapılmaktan ve doyumsuz isteğe kapılmaktan ümmetini men etmiştir. Bu manada buyurur ki, ey insanlar, sözümü iyi dinleyin. Bir şey istediğinizde bu isteğinizi güzel yollarla yapın. Çünkü insanın eline geçecek olan sadece onun için yazılmış olan miktardır. Hiçbir kul dünyada kendisi için yazılmış olanı istemese bile tüketmeden göçüp gitmez. Rivayet edildiğine göre Musa aleyhisselam Rabbine şöyle sorar. Ya Rabbi, kullarından hangileri daha zengin? Allahu Teala Celle Celaluhu cevap buyurur. Benim kendisine verdiğime en çok kanaatkar olan. Musa aleyhisselam yine sorar. Peki en adaletli olanı hangileridir? Allahu Teala Celle Celaluhu yine cevap verir. Kendi nefsine karşı insaflı ve hakkaniyete uygun davranan. İbn-i Mes'ud radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Ruhul Kuddus yani Cebrail aleyhisselam kalbime şöyle üfledi. Hiç kimse kendisi için takdir edilen rızkını tamamlamadan ölmez. Öyleyse rızık konusunda Allahu Teala'dan korkun ve onu güzel yollarla talep edin.
Ebu Hureyre radıyallahu anh da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana buyurdu ki, ey Ebu Hureyre, çok fazla acıktığında sana bir pide ile bir bardak su yeter. Şu dünya yok olsun. Yine Ebu Hureyre radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet eder. Takva sahibi ol, insanların en abidi olursun. Kanaatkar ol, insanların en çok şükredeni olursun. Kendin için arzu ettiğin şeyi bütün insanlar için de iste. O zaman hakiki mümin olursun. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tamahın kötü olduğunu bildirerek ashabını bundan men etmiştir. Ebu Eyyub el-Ensari radıyallahu anh nakleder. Bir bedevi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldi ve şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü, bana nasihat et fakat özlü olsun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Namazını kıldığın zaman ölmek üzere olup da son namazını kılan kimse gibi kıl. Yarın pişman olup özür dileyeceğin bir sözü söyleme. İnsanların elinde olanlardan ümidini kes. Yani elindekiyle kanaat et. Avf bin Malik el-Eşçai radıyallahu anh şöyle anlatır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında 7, 8 veya 9 kişiydik. Efendimiz buyurdu. Allah Resulüne biat etmeyecek misiniz? Bunun üzerine biz dedik ki, ey Allah'ın Resulü, biz sana biat etmedik mi? Sonra tekrar şöyle buyurdu. Allah Resulüne biat etmeyecek misiniz? Bunun üzerine ellerimizi uzattık ve biat ettik. İçimizden biri dedi ki, biz sana daha önce biat etmiştik. Şimdi ne için biat ediyoruz? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Hiçbir şeyi ortak koşmadan Allah'a biat etmek, 5 vakit namazı kılmak, aldığınız emirleri dinleyip itaat etmek, sırları açığa vurmamak ve insanlardan bir şey istememek, yani kanaatkar ve tevekkül sahibi olmak üzere biat edeceksiniz. Hadisi rivayet ettikten sonra Avf bin Malik el-Eşcai radıyallahu anh şöyle der. O biat edenlerden bazıları hayvan üzerinde kamçısını düşürse bile onu başkasından istemez, iner kendisi alırdı. Hazreti Ömer radıyallahu anh şöyle der. Başkasının elindekine tamah etmek fakirlik, zengin olsa bile ihtiyaçlı olduğunun alametidir. Başkalarından ümidi kesmek zenginliktir. Zira başkalarının elindekinden ümidini kesen kişi artık onlara ihtiyaç duymaz. Hikmet sahibi birine sorarlar, zenginlik nedir? O zat şöyle buyurur. Az şey istemek, ihtiyaç miktarına rıza göstermek.
Şair bu konuda şöyle der. Hayat sadece geçip giden saatler, her gün tekrarlanan olaylardır. Kanaat et, rıza göster yaşadığın hayata, sıyrıl boş arzulardan sonra hep hür yaşa. Muhammed bin Vasi kurumuş ekmeği su ile ıslatarak yer ve şöyle derdi. Buna kanaat eden hiç kimseye muhtaç olmaz. Süfyan-ı Sevri radıyallahu anh der ki, dünyanın en hayırlı varlığı müptela olmadığınız şeydir. Müptela olduğunuzun en hayırlısı da elinizden çıkandır. İbn-i Mesud radıyallahu anh şöyle der. Mutlaka her gün bir melek, ey Ademoğlu, ihtiyaçlarını giderecek azıcık mal, seni azgınlığa ve isyana götüren çok maldan daha hayırlıdır diye nida eder. Sümeyt bin Aclan radıyallahu anh şöyle der. Ey Ademoğlu, karnının eni boyu bir karıştır. İçini neden ateşle dolduruyorsun? Hikmet sahibi birine sorarlar. Malın neden ibarettir? O zat şöyle der. Dış görünüş olarak yani zahiren tok görünmek, iç aleminde kanaatkar olmak ve insanların elindekinden ümidi kesmektir. Rivayet edildiğine göre Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyurur. Ey Ademoğlu! Şayet bütün dünya senin olsa bundan senin yararlanacağın zaruri ihtiyacın kadarı gerçekte senin olurdu. Ben sana zaruri ihtiyacını verdikten sonra geriye kalanın hesap sorumluluğunu başkalarının omuzlarına yüklemekle sana ihsanda bulunmuş olurum. İbn-i Mesud radıyallahu anh şöyle der. Birisinden ihtiyacınızı isterken nezaketle ve yumuşaklılıkla isteyin. İstediğiniz kişinin karşısına dikilip mutlaka vereceksin, vermezsen olmaz diyerek adamın tepesine çıkmayın. Zira elinize geçecek olan sizin için takdir edilmiş olan rızıktan başkası değil. Emevi halifesi Ebu Hazim'e mektup yazarak ihtiyaçlarını bildirmesini, ihtiyaçlarının temin edileceğini bildirir. Ebu Hazim halifeye şöyle cevap yazar. Ben ihtiyaçlarımı Rabbime bildirdim. Bunlardan verdiklerini alıp kabul ederim, vermediği durumlarda da kanaat ederim. Hikmet sahibi zatlardan birine derler ki, akıllı bir kişi için en çok sevinilecek şey ile üzüntüyü en ziyade giderecek olan şey nedir? Şöyle cevap verir. İnsanı en çok sevindirecek şey işlemiş olduğu salih amellerdir. Üzüntüyü en ziyade giderecek olan da Allah'ın takdirini gönül rızasıyla karşılamaktır.
Yine ehli hikmetten biri şöyle der. İnsanlara baktığımda dertleri en bitmez olanların hasetçiler, en rahat hayata sahip olanların kanaatkarlar, en çok eza ve cefa çekenlerin muhteris ve tamahkarlar, en sıkıntısız hayatı yaşayanların dünyayı bir tarafa atmış olanlar ve en çok pişmanlık duyanların günahkar alimler olduklarını gördüm. Bu konuda şairin biri şöyle der. Ne bahtiyardır şu genç ki kesin olarak inanır, rızıkları taksim eden elbet benim rızkımı da verir. Onun şerifi dokunulmazdır, hiç kirlenmez, yüzü aktır hep, asla yıpranıp kararmaz. Bir defa kanaat deryasına dalarsa kişi, hiçbir zaman kötü gitmez onun işi. Diğer bir şair de şöyle der. Acaba ne kadar sürecek bu konup göçme? Ne zaman biter acaba bu düşüp kalkma? Ne kadar kalacağım evimden uzakta ve ayrı? Dostlardan halimi ve nasıl olduğumu bildirmeden. Bazen yeryüzünün doğusunda ve batısındayım bazen, ölüm hiç hatırıma gelmez ihtirasım yüzünden. Halbuki kanaatkar olsaydım rızkım gelirdi elbet. Asıl zengin malı çok olan değil, kanaatkar olandır elbet. Hazreti Ömer radıyallahu anh şöyle der. Allahu Teala'nın malından kendim için ne kadarını helal gördüğümü açıklayayım. Biri kışlık ve biri yazlık olmak üzere iki elbise, hac ve umrede giyinebilmek için sırtımı örtecek olan ihramım. Yiyeceğim ise herhangi bir Kureş'ten farksız. Ne ondan daha fazla ve ne de onlardan daha az. Vallahi bu kadarının da helal olup olmadığını bilemiyorum. Görüldüğü gibi Hazreti Ömer radıyallahu anh bu saydıkları miktarın bile kanaat edilmesi gereken miktardan fazla olabileceğinden endişe ediyordu. Bir bedevi aşırı hırsından dolayı kardeşini şu sözlerle azarlar. Ey kardeşim, sen hem arıyorsun hem de aranıyorsun. Sen nasibin olmayan şeylerin peşine düşmüş onları arıyorsun. Halbuki nasibin de seni arıyor. Henüz eline geçmemiş olan rızkın seni arıyor. Sen ise şu anda elinde olanın peşinde koşmakla meşgulsün. Sanki henüz elinde olmayanlar sana ayan beyan olmuş, elindekileri de kaybetmiş gibisin. Herhalde sen hırslı olanların mahrum ve kanaatkar olanların rızıklandıklarını görmemiş gibisin ey kardeşim. Bu konuda şair bak ne diyor? Bakıyorum servetin arttıkça hep artıyor hırsın. Sanki sen dünyada hiç ölmeyecekmiş gibisin. Senin bir sınırın olmalı değil mi? Bir gün artık yeter, daha istemem diyebilecek.
Şabi radıyallahu anh da şöyle der. Bir avcı bir gün bir serçe avlar. Serçe dile gelerek bana ne yapmayı düşünüyorsun diye sorar. Avcı seni kesip yiyeceğim der. Kuş da vallahi benim ne etim lezzetlidir ne de senin karnını doyurur. Fakat ben sana üç şeyi öğreteyim, bunlar senin işine beni yemekten daha çok yarar. Bunların birincisini senin elindeyken söyleyeceğim, ikincisini karşıdaki ağaca konunca ve üçüncüsünü de ilerideki tepeye varınca söyleyeceğim der. Avcı birincisini söyle öyleyse der. Kuş şöyle der. Elinden kaçırdığın şeyler için asla hayıflanma. Avcı kuşu elinden bırakır ve ikincisini de söylemesini ister. Kuş ağaca konar ve şöyle der. Olmayacak bir şeye sakın inanma. Sonra kuş uçup karşı tepeye konar ve şöyle der. Ey bahtsız adam! Eğer beni kesmiş olsaydın kursağımdan her biri 20 miskal ağırlığında 2 tane inci çıkartacaktın. Avcı bunları duyunca kaçırdığı fırsatlara hayıflanarak dudaklarını ısırır ve der ki, hadi üçüncüyü de söyle. Kuş şöyle der. Sana söylediğim ilk iki nasihatı unuttun. Üçüncüsünü ben sana nasıl söyleyeyim? Ben sana elinden kaçırdığın şeye sakın hayıflanma. Olmayacak şeylere sakın ha inanma demedim mi? Benim etim, kanım ve tüylerim 20 miskal ağırlığında gelmezken nasıl olur da kursağımda her biri 20 miskal ağırlığında iki inci bulunduğuna inanırsın? Kuş bunları söyledikten sonra uçar ve gözden kaybolur. Bu misal aşırı derecede tamahkar ve hırslı insanın durumunu ortaya koymaktadır. Bu durumdaki kişi basireti kör olur, hakikati göremez. Olmayacak şeyleri olacakmış zanneder. İbn-i Semmak der ki, Allah'tan başkasından bir şeyler ummak, kalbin içine uzanan bir bağ, ayakların içinde bir prangadır. Kalbindeki bu bağı çöz at, ayaklarındaki pranga da çözülür. Ebu Muhammed el-Yezidi şöyle der. Halife Harun Reşid'in yanına girdim. Elindeki altın yaldızlı kağıda bakıyordu. Beni görünce tebessüm etti. Kendisine sordum. Ey halife, Allah sana hayırlar versin. Elindeki faydalı bir şey midir? Halife buyurdu. Evet, şu iki beyti Emevilerden kalan bir hazinede buldum. Bunları beğendim, ben de bir beyit ekledim. Hacetin için başvurduğun kapı yüzüne kapandığında, onu bırak, hemen geç başka bir kapıya. Zira mide torbasının dolması sana yeter. Yine işlerin kötülerinden uzak durmak sana yeter. Sakın şerefini ayaklar altında çiğnetme ve uzak dur günah işlemekten. Bunlar azaptan da uzak olur.
Abdullah bin Selam radıyallahu anh, Ka'b radıyallahu anh'a şöyle der. Alimlerin öğrenip iyice hafızalarına yerleştirdikleri ilimleri kalplerinden ne giderebilir? Ka'b radıyallahu anh şöyle cevap verir. Hırs, nefsin kötü arzuları ve kazanç peşinde koşmak. Adamın biri Fudeyl radıyallahu anh'a der ki, bana Ka'b radıyallahu anh'ın bu sözünü açıkla. Fudeyl radıyallahu anh da şöyle açıklar. İnsan bir şeye tamah eder ve peşine düşerse, onun peşinde koşayım derken dini elden gider. Nefsin azgın ve bitmek bilmeyen isteklerine gelecek olursak, şunu ister, bunu ister. Öyle ki hiçbir şeyi elinden kaçırmak istemez. Bu durumda nefsinin arzuları senin için bir ihtiyaç haline gelir. Bu ihtiyaçları yerine getirebilmek için de şuna muhtaç olursun. Onlar senin bu ihtiyaçlarını yerine getirdiler mi artık burnuna halkayı takar, seni istedikleri tarafa sürüp götürürler. Canlarının çektiği gibi kullanırlar. Sen de onlara boyun eğmek zorunda kalırsın. Hal böyle olunca seni dünyalık için seven kişiyle karşılaştığında ona selam verirsin. Hastalandığında ziyaretine gidersin. Ne karşılaştığın kişiye verdiğin selam Allah içindir, ne de hastalanan kişiyi ziyaretin Allah içindir. Demek ki o kişilerden dünyalık bir beklentin olmasaydı senin için daha hayırlı olmuş olurdu.